Şimdi bir kurdele kesme töreni yapılıyor Aksaz'da ve böylelikle Piri Reis denizaltısı göreve hazır olmuş olacak. Ee, Hız, Hırız, Hızır Reis denizaltısı iki bin yirmi beş yılında havuz donatım faaliyetlerine başlanan Murat Reis denizaltısı iki bin yirmi altı yılında hizmete alınmayı planlıyor, planlanıyor. Bu bilgiyi de verelim. Yine dördüncü denizaltı Aydın Reis'in inşaat faaliyetleri de devam ediyor ve iki bin yirmi dokuz yılına kadar tüm denizaltıları hizmete alarak donanmaya
Evet, hazır mıyız? Sesiniz çıkmıyor, demek hazır değiliz.
katılacaklar.
Hazır mıyız? Yani askerin sesi farklı çıkması lazım. Ya Allah! Bismillah.
Piri Reis e, standart denizaltılardan yaklaşık üç metre daha uzun,
Sayın Cumhurbaşkanım, Aksas Tersanesi Komutanlığı personeliyle fotoğraf çekimi için teşrifleriniz arz olunur.
altmış yedi nokta altı metre ve yüksekliği de on üç nokta bir metre. Yüzeyde ve dalış durumunda sırasıyla on ve yirmi notun üzerinde hıza ulaşabiliyor. yirmi yedi kişilikte mürettebatı var. Sınıfının en iyilerinden demek mümkün. Açılışında e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ifadeleri var. T C G Piri Reis altı adet havadan bağımsız tahrik sistemine sahip denizaltımızın ilkidir. Piri Reis denizaltımızda şimdiye kadar üç yüz seksenin üzerinde fabrika, liman ve seyir testi, seyir kabul testi başarıyla icra edildi dedi Cumhurbaşkanı. Ve her alanda T S K'yı güçlendirmeye devam edeceğiz dedi. iki bin iki yılından beri bu süreci sürdürüyoruz. Mücadelemizi aralıksız sürdürüyoruz dedi. Üç tarafı denizlerle çevrili tüm dünyanın gözü üzerinde olan bir ülkeyiz. Asırlar boyunca küresel güç mücadelelerine